Herkese merhabalar. Zen Tarot Kahve Fal Açılım Evime hoş geldiniz. Şimdi sizlere yükselen koç ve koçlar için Kasım on beş ve otuz Kasım iki bin yirmi bir tarihleri arasında genel bir açılım yapacağız. Yorumlamaya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Yorumlamanın sonunda, e, size uyan tarafları kabul edin. Uymayan olumsuz yönlerini de hiç kabul etmeden evrene iade etmeniz yeterli olacaktır. Bunu yaparsanız olumsuzlukları ve negatif enerjileri hayatımıza kabul etmemiş oluruz. Hemen başlayalım. Çünkü çok merak ediyorum. Güzel de akmış. Tertemiz. Oh mis. Şöyle hemen size içeriğini göstereyim. Hemen yorumlamaya başlamak istiyorum. Şimdi ben de şöyle bir göz atayım. <clears throat> Evet güzel insanlar, sevgili koç ve yükselen koç burçları Kasım on beş ve otuz aralığında e, koç burçlarının kredi ve borçlarla ilgili miras ve davalar konusunda bazı gelişmeler olacak. Zaten bu haberleri bekliyorlardı. Kasım'ın ilk sekiz ve on beş arasındaki yorumlamada bunu söylemiştik. Beklediğiniz haberler güzel gelişmeler olarak hayatınıza dahil oluyor. Bu da biraz da olsa yüzünüzü güldürecek. Merak etmeyin. <clears throat> Aynı zamanda beklenmedik harcamalar yapma olasılığı da koç ve yükselen koçlar için söz konusu. E, ilişkilere, ortaklıklara dair manipülasyonlara açık bir dönemde olacaksınız Kasım ayı boyunca. Ancak bu dönemde güzel fikirler üretmek, üretmek için destekleyici kişilerle bir araya geleceksiniz. Ve, e, koç ve yükselen koçlar tüm enerjilerini para kazanmaya yönelik hedefleyecekler. Bununla ilgili farklı düşünceler, projeler geliştirecekler. Bu düşündüğünüz, geliştirdiğiniz tüm projeler size olumlu yönden akmaya başlayacak. Özellikle ayın sonlarına doğru gerçekten bir akar çeşmeden paralarınız gelmeye başlayacak. Dileriz ki öyle de olsun. Ee, gelir durumunuz da iyi olsa da yine de aşırı harcamalara kaçmayın. Çünkü, e, finansal kaynaklarınızla ilgili yeni bir düzenleme içerisine gireceksiniz. Bunu planlayabilirsiniz. Hmm, ekonomik durumunuzu değiştirecek hızlı gelişmeler de söz konusu olabilir. Evet, şu anda bir durağan dönemden çıkıyoruz. Hem sizler hem de, e, piyasa anlamında ekonomik alandan pandeminin de bize vermiş olduğu etkilerden yavaş yavaş artık kurtulmaya başlıyoruz sevgili koç ve yükselen koçlar. E, iş hayatınızda, kariyerinizde ön plana çıkacağınız bir sürece giriyorsunuz. Evet, yükselme ve terfileriniz, e, Kasım ayı boyunca, e, aktif olacak. Bu konuda ilerlemeler ve güzel haberler almaya başlayacaksınız. E, Kasım'ın on beşin arasında bir, e, kapalı yollarınız vardı koç burçları ve yükselen koçlar. Artık o tıkalı olan yollarınız Kasım'ın on beşi itibariyle açılmaya başlayacak. E, tam anlamıyla yirmisi ile yirmi beşi aralığında iş seyahatleriniz ve yolculuğunuza aktif olarak devam etmeyi tekrardan planlayacaksınız.
Uzun süredir beklediğiniz bir terfi söz konusu. Ee, bu sürede beklediğiniz iş fırsatı önünüze gelecek. Bu da sizin için güzel, olumlu olacak. Maddi konulardaki odağınız ay boyunca dikkat çekecek. Her türlü finansal konu ön planda olacak. Gelir giderleriniz, banka ödemeleriniz, kredi kartlarınız, kredi vesaire gibi vergiler, sigortalar, tazminatlar gibi geniş kapsamlı alanlarda sizlerin açısından bu ay ayrıca e, terapilerle, olit konularla, enerji konularının ilgilenmeniz için güzel bir fırsat olur. Bu da sizi rahatlatacak bir süreçtir. E, Koç burçları ayın ilk başlarında, yani sekiz ile on beş arasında bir gerginlik söz konusuydu. Bunu atmanız biraz da kendinize ayıracağınız on on beş dakikalık bir zaman dilimine bağlı, daha rahat atlatabilirlerdi. Daha çok meditasyon yaparak, kendinize dingin bir zaman ayırarak artık bu sinirli öfkeli hallerinizi geri planda bırakarak sadece ileriye odaklı olarak düşünüyor, düşünmeye başlıyor Koç ve yükselen koçlar. Ve biliyorsunuz ki on dokuz Kasım'da e, Koç burcunu etkileyen bir ay tutulması olacaktı. Bu ay tutulması da e, finansal durumunu düzeltmek için harekete geçireceğiniz bir dönem olacak. Bunu yaparken pratik, yapıcı bir e, yaklaşım sergilemeniz sizin için mümkün görünüyor. Hayatlarınızdaki finansal dengesizliğin hayatlarınızın büyük bir kısmını olumsuz yönde etkiledi ve bunun düzelebileceğini artık göreceksiniz Kasım'ın on beşi ve otuzu arasında. Bu da sizin için pozitif bir gelişme sağlayacak. Hemen devam ediyoruz. Hmm. Koç ve yükselen koçların uzak akrabalarıyla aralarındaki hukuksal konularda, uluslararası ilişkilerinde, ihracat, it-, ithalat, satış, pazarlama gibi konularda tanıtım sahibi, hatırı sayılır kişilerle, e, herhangi bir iş alanında bir iş teklifiyle karşınıza, e, çıkacak olan kişilerin tekliflerini düşünmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü sizin için hem karlı bir, e, anlaşma olur hem de çıkış yolunuzu biraz daha hızlandıracak Kasım on beş ve otuz Kasım aralığında. İş arayanlar iş bulacak. Ee, ödeme sorunu yaşayanlar ödemeleriyle ilgili güzel gelişmeler elde edecek. En azından artık bu ay nasıl faturamı ödeyeceğim diye düşünmeyecekler. Şöyle biraz sallayayım yoksa damlayacak. Hemen çok kısa dönüyorum. Evet. Şimdi hemen tabağımı sizlere göstermek istiyorum. Koç ve yükselen koçlar için. Buraya bir damlamız düştü. Nazar boncuğumuz diyelim.
Hemen dönüyoruz koç ve yükselen koçların tabağında çıkanlara. Koç ve yükselen koçlar bu süreçte ayın sonlarına doğru güzel bir birlikteliğe başlıyorlar. Ee, öncesinde tartışmalı olacak. Hani en büyük aşklar nefretle başlar ya, bunun en büyük karşılaşması tartışmayla olacak. Sonra alır aralarında güzel bir gelişme olacak. İnşallah Allah tamamını erdirir, sizin için ruh eşi gelmiş olur. Bakıyoruz, ee, bazı koç ve yükselen koçlar ayrılığı yaşayacaklar. Bazıları da birleşmeyi yaşayacaklar. Çok enteresan bir durum. Hani vardır ya, biri doğarken biri ölür. Bu da onun gibi. Benzetmeleri aslında çok sevmem ama yine de günlük hayatımda çok fazla kullanıyorum. Ee, Koç burçları ve yükselen koçlar ailevi bakımdan bir tartışma içine girecekler. Ee, bu tartışma kısa süreli olacak. Ee, sonuçta tartıştığınız kişi anne ve babalarınız olacak. Tartışma çok fazla uzamayacağı için biraz daha alttan alabilirsiniz. Sinirlerinize ve sözlerinize dikkat edin çünkü kırıcı sözler kullanabilirsiniz. Bir de e, yükselen koç ve koçlar gidecekleri uzak yollarda çok güzel bir haber alacak. Hani bir iş seyahati veya bir tatil planınız varsa önümüzdeki günlerde, ki çoğunun var olarak e, çıktı genel baktığım için, orada ayağınız yerden kesilecek gittiğiniz yerde. Belki istediğiniz fırsatı, iş fırsatını, maddi geliri orada yakalayacaksınız. Veya hayatınızdaki kişiyi orada tanıyacaksınız. Ama bu size o kadar güzel gelecek ki gerçekten ayaklarınız yerden kesiliyor. Sizi bir balona tutulmuş gökyüzünde uçarken görüyorum. Dileğim de öyle olsun. Muhtemelen uzak bir yerden de güzel bir kısmet haberi gelecek size. E, bu para konusunda da olabilir. Evlilik veya bir nişanlılık söz konusu da olabilir. Ama çok güzel haberler geliyor. Sadece biraz çevrenize dikkat etmeniz gerekiyor Kasım ayı boyunca. Çünkü Kasım ayında gerçekten artık diğer burç yorumlarımda da belirtmiştim. Yüzleşme serüveni yaşayacağımız için bu süreç size hatalı yönlerinizi tabiri caizse tokat gibi yüzünüze çarpacak. O yüzden sinirlerinize hakim olun. Ee, çok fazla konunun üstünde durmayın. Yüzleşin. Bütün yüklerinizden kurtulun. Daha güzel, daha ferah bir gelecek sizlere, sizlere gelsin. Koç ve yükselen koçlar için Kasım ayı bolluk, bereket, neşe içerisinde gelsin. Kabul edenler kabul etsin, kabul etmeyenler de uymayanlar evreni iade etsin. Hepinize teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için, kanalıma abone olup beğendiğiniz için tekrardan görüşmek üzere.